Renkli simalarından Hidayet Başkan'la bir röportaj gerçekleştireceğiz.
İyi.
Hidayet Hocam.
Benim Hidayet, ben Cavit benim ismim.
Cavit. Cavit Başkanım. <laughs> İsimde yanlışlık olmuş.
Olabilir. Buyurun.
Sizin değerlendirmelerinizi alalım iki takım adına da.
Vallahi ilk yarı dengeli gitti şu ana kadar. Yani her iki takım da ben gerçi 1-1'miş arkadaş golü görmüş, ben görmedim de. 1-1'miş ama güzel.
Dura Beyler biraz daha istekli gibi görünüyor Cavit Başkan.
Evet, evet, evet doğru.
Siz ne diyorsunuz?
Bu konuda çok haklısınız. Adamlar biraz diri yani.
Soğucak ilk Demiray maçınki gibi bir etkili oyunu yoktu yani.
Ben Soğucağı tanıyamadım. İki maç.
İkinci maçta da izlediğiniz insan.
İki maç, üçüncü maçta Soğucağı tanıyamadım yani. Üçüncü maçta Soğucağı tanıyamadım.
Yani bir topçunun eksikliğini bu kadar hissetmesi, Erkan yokluğu tabii ki bir etki yaratıyor yani.
Ya eksik değil de yani Erkan'ın olmaması. Evet. Evet. Çocuklar güzel. Her iki takımın da çocuklar iyi yani.
Her iki takımda.
Şu anda baş başa baş başa.
Turnuva şu ana kadar güzel gidiyor değil mi Cavit Başkan?
Evet, evet, evet.
Yani takımlar birbirine denk.
Çok iyi.
Çok fark yaratan yok.
Evet, evet.
Turnuvanın etkili olduğu düşündüğümüz Soğucak takımı 3. maçında yani berabere şu anda.
Berabere şu anda. Maçın sonucuna bakacağız.
Bakalım. Yorumlarınız için teşekkürler Cavit Başkan.